Arkadaşlar bugün böyle başlıyoruz. Şu anahtarın güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzelmiş ya. Arkası da böyle gri ama güzel anahtar. Vallahi çok şık be. Evet arkadaşlar, Barış Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Çok teşekkür ederim, ben deyim. Arkadaşlar herkese merhaba. Biraz enerjik Barış abi, bu ne ya?
S A arkadaşlar.
Uyanamadık mı?
Uyandık abi.
Ha?
altıda uyandık Doğan abi. Lütfen.
Vallahi mı ya?
Tabii canım.
Arkadaşlar bugün Ferrari F sekiz Tributo ile birlikteyiz. Evet abicim, ne diyorsun tasarımına?
Abi tasarım mükemmel. Rüzgar tüneli, işte detaylar. Anlatacak bir şey yok abi ya arabada.
Görüyorsunuz diyorsun.
Direkt görüyorsun yani.
Oga böyle bitirelim mi videoyu, bu mu?
Ha, bu kadar bitti arkadaşlar.
Biraz anlatayım ben istersen.
<laughs>
Arkadaşlar otomobil dört yüz seksen sekizin yerine üretildi biliyorsunuz, G T B'nin yerine. Aynı zamanda tabii ki G T B'nin de Spider'ı var. Bu otomobilin de Spider'ı var. iki bin on dokuz yılında üretildi. G T B'ye göre birçok gelişmiş özelliği var. Aerodinami dedin, hemen aerodinamiden başlayayım abi. yüzde on iyileştirilmiş aerodinamisi G T B'ye göre.
Aynen abi.
dört yüz seksen sekizin aerodinamisini düşün, bir de şimdi bunu düşün. Ha, dört yüz seksen sekiz zaten üst sınıra yakın bir yerdeydi.
Zaten
Şimdi bu artık o üst sınırı da aşmış gibi görünüyor.
şöyle bir şey abi. Arabayı birazcık hani Emre abi bir inceleme şansımız oldu. Lifte kaldırdık, bir altına üstüne her şeyine baktık. Gerçekten malzeme olarak farklılıkları gördük. Bir de ekstra yapılanları da gördük. Ama şöyle bir şey. dört yüz seksen sekiz, dört yüz elli sekiz bu klasmanla hep böyle iyileştire iyileştire farklı farklı üstüne koyaraktan gitmişler abi.
Gidiyor ama bazını değiştirmiyor arkadaşlar.
Evet.
Yani bu motor aslında dört yüz seksen sekizdeki motor. Birazdan bakacağız, motoru inceleyeceğiz.
Doğru.
Hatta şasisi de, şasisi de, şasisi de, şasisi de dört yüz elli sekiz ile aslında aynı.
<laughs> Şase yaptık. Aynen.
Üzerine geliştirmeler yaparak devam etmişler. Yani baktığınızda aslında arabanın geometrisi hemen hemen aynı.
Doğru.
Şu öndeki şeyden başlayalım abi. Bu acayip aerodinamik bir detay. Bu biliyorsunuz ilk pistayla geldi arkadaşlar. dört yüz seksen sekiz pistayla.
Doğru. Pistayla.
Buradan havayı alıyor, buradan <laughs> çıkarıyor ve yukarıya çok arkaya kadar, bu aslında downforce kuvveti üretmek için, yere basma kuvveti üretmek için arkaya kadar yolluyor buradan arabayı.
Aynen.
Zaten tavandaki şu çizgiden de görebilirsiniz. Bilmiyorum, görüyor musunuz?
Şöyle devam ediyoruz Doğan abi.
Bak.
Buradan arkaya direkt.
Adamlar kaç sene uğraşıyor bunun için? Herhalde beş altı sene uğraşıyordur rüzgar tünelinde falan. Barış böyle anlattı. Buradan böyle, buradan, oradan gidiyor.
<laughs> Ya, tamam ben böyle kısa bir şekilde anlattım da tabii ki o işler öyle olmuyor.
Doğru ama aslında böyle harbiden yani. Bakın şuradan da
<laughs> Arabanın arkasını şöyle basıyoruz abi.
downforce'u buradan üretiyor arkadaşlar.
Downforce. Aynen.
Tasarımı genel olarak beğeniyor musun? Ben mesela dört yüz seksen sekizin tasarımını daha çok beğeniyorum bundan.
Abi şöyle bir şey, tasarımı tabii ki ben beğeniyorum da işçilik olarak böyle çok detay koymuşlar üstüne.
Hı. Çok detay var.
Yani ızgaraları olsun, kenar olsun, çok detay var gerçekten. Hani yarın bir gün bir tamirle uğraşsak o detaylara aynen
Bitti.
Burada bir tane polikarbon motor kapağı var arkadaşlar. Cam değil. dört yüz elli sekizde falan cam da hatırlarsınız.
Aynen.
Bunda polikarbon.
Aynı şekilde arka bölmede.
Arka bölme de öyle aynı şekilde. Onu da gösteririz içeri geçtiğimizde. Fakat burada bir F kırka biraz atıfta bulunuyorlar. F kırkın da böyleydi hatırlarsın.
Evet abi.
Bir F kırka bir atıf var burada. Yine kırmızı motor bloğu görüyoruz.
Doğru. Vazgeçilmez Ferrari'nin folduru.
Emme manifoldunun kırmızı olması zaten artık Ferrari'nin alameti farikası. Hazır buraya kadar gelmişken açalım mı abi?
Aynen. Hemen abi ben açayım istersen.
Lütfen. Açılmadı abi. Bak çok enteresan. Bunda amortisör var. S F doksanda amortisör yoktu.
Hı hı. Yok, hafiflik için abi.
Vay be. Güzel makine. Şimdi özellikleri söyleyeceğim size arkadaşlar. Artık kağıda yazmıyorum. Teknoloji gelişti. Artık bir pedim var. Alabilir miyim pedimi? Abicim Huawei MatePad on bir. Şöyle göstereyim.
Bu nasıl bir şey ya Doğan abi?
Abi artık seyahatlerimde falan bundayım. Lütfen.
Vay be.
dört yüz seksen beş gram ağırlığı var. Bütün seyahatlerimde falan. Arabaları falan bununla çalışıyorum artık arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi? Hafif. Buyur. İstersen bak. Bu hem koruma kılıfı hem klavyesi.
Sadece ona baktım da.
Buradan da çalışabiliyorsun.
Vay be.
İstersen böyle yapıyorsun. Bak hop. İstersen de kalemi var. Kalem de çok şık. İstersen de kalemle çalışıyorsun. Bak hop, not defterini açtım. Notlarım burada. Bak abim, görüyor musun?
Vay be.
Ya. Evet, hazır motora gelmişken buradan anlatayım. Devam edeyim.
Tabii.
O zaman iki bin on dokuz yılında üretildiğinde Ferrari'nin en güçlü V sekiziydi bu. Gücü arkadaşlar tam olarak yedi yüz yirmi beygir. Ve yedi bin devirde veriyor. Yani turbo bir makine olmasına rağmen üst devirleri de fena değil. yedi bin gibi yaşattırıyor.
Atmosferik gibi. O hissiyatı da yaşatmışlar yani. Güzel.
Göreceğiz birazdan. Çok övüyorlar arabayı. Yaşatıyor mu yaşatmıyor mu göreceğiz. Bunu da böyle artık günlük hayatıma soktum. Çünkü hem çok hafif hem kalemi olduğu için kullanımı çok kolay.
Güzel.
E, aynı zamanda şarjı çok iyi gidiyor. İçindeki bataryayla neredeyse on bir saat video izleyebiliyorsun. on bir on iki saate kadar da rahatlıkla çalışabiliyorsun. O yüzden lütfen.
Çok ciddi rakammış be. Wow.
Ayrıca buradan hem öğrenci arkadaşlara söyleyeyim hem de meslek olarak ya da hobi olarak yapanlara da söyleyeyim. Çizim programlarını falan indirdiğinizde de bu kalemle çok kolaylıkla çalışabiliyorsunuz. Bu arada tabii tahmin edeceğiniz üzere YouTube, Spotify, Netflix, Exxen, Gmail gibi birçok programı indirip buradan da çalışabiliyorsunuz. Ekranında dört K fakat full view. O yüzden dizi, film gibi şeyleri de çok kaliteli bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ses sistemi bizim için otomobillerde çok önemli. MatePad'in de ses sistemi Harman Kardon tarafından yapılmış. Lütfen abi, Harmanlı.
Güzel detaymış.
Harmanlı.
Bu, bu, <laughs> bu güzel.
Bir de mesela birden fazla işiniz var. Ekranı ikiye bölüp aynı zamanda iki işi birden yapabiliyorsunuz aynı ekran üzerinden. Ürünün linkini aşağıya bırakıyoruz. İncelemek isterseniz, daha detaylı özelliklerine bakmak isterseniz aşağıdan bakabilirsiniz linke tıklayıp. Bundan sonra da Huawei ile ilgili ürünleri incelemeye devam edeceğiz. Kullanmaya, günlük hayatıma sokmaya devam edeceğim. Devam edelim. Bu kadar devam edeceğiz derken devam edelim. Abicim torkumuz yedi yüz yetmiş Newton metre ve üç bin iki yüz elli devirde veriyor maksimum tork. Ama tabii ki bu başlıyordur bin iki yüz elli devirden itibaren vermeye başlıyordur ama maksimumunu üç bin iki yüz ellide görüyor.
Vermeye başlıyordur abi. Aynen. Aynen.
sıfır yüzü kaç?
Abi dur tahmin edeyim. sıfır yüzü üç iki diyeyim ya.
Dın dın dın. iki nokta dokuz saniye Barış abi.
iki nokta dokuz.
Teşekkürler. Emre abiden izin alırsak belki bugün yaparız.
Güzelmiş.
Dur bakalım. sıfır iki yüzü yedi nokta altı saniye arabanın.
Deneyelim o zaman.
Maksimum hızı da <laughs> üç yüz kırk kilometre. Bu arada kilosundan da bahsedelim. bin üç yüz yetmiş kilo arkadaşlar. Bu arada MatePad on birde dört yüz seksen beş gram abi. Aklında olsun. Hafiflik önemli.
Hafiflik önemli abi.
Hafiflik önemli. Şimdi bakacağız biraz sonra yola çıkınca ne kadar hafif.
Aynen.
Jantlar, vantlar. Jantlar da Pista'nın jantlarına benziyor çok.
Gel buraya ya. Şuraya bak ya.
Bak bu zaten ya bunun başına mesela arkadaşlar böyle oturup Böyle bakarsın yani.
Şuraya bak. Eser yapmışlar. Ama bir şey diyeyim mi Doğan abi?
Hipnotize olursun ya.
En çok sevdiğim, bak senin arabanda da mesela öyle. En çok sevdiğim olay şunları plastiğe çevirdiler ya.
Evet.
Bunlar daha iyi abi.
Daha mı iyi diyorsun plastik ya?
Aynen. Yani şöyle bir şey. Senin arabanda açtık.
Evet.
Videosunu izleyebilir arkadaşlar.
Daha yayınlanmadı.
Daha yayınlanmadı.
<laughs> Katalizatörleri değiştik.
Pardon.
Videosunu izlersiniz.
Oralar şey sünger gibi. Sünger olduğu için dört yüz elli sekizlerde hep başımıza bela.
Ha.
Bunda şu olayı çok sevdik abi.
Abi benimkine de bundan takalım.
Olur yaptıralım abi. Sıkıntı yok.
Bir içine bakalım mı? Asıl değişim içinde.
Bakalım abi.
İçi artık arkadaşlar yeni nesil Ferrari'lerin çok teknolojik oldu. Eskiden teknolojik hiçbir şey bulamazdınız Ferrari'de. Ya koltuklar zaten.
Değil mi abi?
Arkası komple karbon, yani koltuk komple karbon. Oh, oturuyorum. Hazır mıyız? Şöyle atalım tableti de. Evet gel Barış abi. Vay be. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tabii ki koltuk karbon olduğu için mekanik ama mesela S F doksanda elektrikliydi abi. Karbon da ama elektrikliydi. Bu direksiyon arkadaşlar ben çok beğeniyorum. Biraz daha inceldi ama dört yüz elli sekize falan göre.
Evet.
dört yüz seksen sekizde ile dört yüz elli sekize çok benzer bir direksiyon kullanılmıştı. Bu iki otomobilin bu arada çok fazla ismini zikrediyoruz ama yapacak bir şey yok çünkü bazıları oradan geliyor.
Atası.
Atası bu arabanın. Ya oturma pozisyonu bir kere şunu söyleyeyim öncelikle dört yüz elli sekizden çok daha iyi. Müthiş bir oturma pozisyonu var abi arabada.
Değil mi?
Yani şu anda daha ilk oturduğunuz andan itibaren.
Gel, gel abi dur.
Abi dur yapma, yapma. Ha. İlk oturduğunuz andan itibaren arabaya hakim olduğunuzu hissediyorsunuz. Sağda solda dijital bir ekran var. Bunu bu gelenekten gene vazgeçmemişler. Ortada analog bir ekran var. Bu gelenekten de vazgeçmemişler. Bu müthiş bir görüntü abi. Her şeyin dijital olmasına gerek yok. Yani buraya bu kadar bir ekran koymanın çok bir anlamı yok bence. Ve sağda bir ekran var.
Tabii.
Neler var abi orada?
Abi burada hemen arabanın her şeyini görebiliyorsun. Senin mod yok.
Müdahale edemiyorsun ama değil mi?
Senin modlarını senin modlarını ben buradan takip edebiliyorum.
Mesela buradan çevirdim. Bak aa, bunları yaptınız mı? Manettino. Burada abi wet var. Burada bütün modları görebiliyorsunuz bu arada hangi modu aldığını. Başka ne görüyorsun abi?
Aynen.
Göster, öyle devam edelim.
Abi hemen hemen hemen, hemen.
Dokunmatik yapmışlar. Çok iyi ya.
Performansını görebiliyorum.
Performansı görüyorsun.
G kuvvetini görebiliyorum.
Vay be.
Devir saatini görebiliyorum.
Vay be.
Kilometreni, hangi viteste olduğunu görebiliyorum. Ondan sonra hemen
Navigasyonda göster. Ha şey gösteriyor navigasyonda.
bir dakika.
Sadece pusula gösteriyor.
Ha, pardon abi. Sen oradan değiştirirsen benim ekranımda değişiyor.
Vay.
Muhtemelen senin ekranın şey pusulada. Medyayı.
Medyada ne dinlediğini görüyorsun. Okey.
Burada da aynı.
Manettino'da klasik sport, wet yani ıslak, race, C T off, E S C off modu var. C S T off bu eski modellerde bilirsiniz.
Evet doğru.
Bunda E S C artık ismi. Ha buradan sile, gene silecek, sinyal, uzun far, hepsi selektör, hepsi burada arkadaşlar.
Direksiyonda.
Direksiyonun üzerinde. Direksiyonun arkasında sadece pedal shift'ler var. Pedal shift'lerde karbon. Bu karbon aslında orijinal mi geliyor yoksa opsiyon mu? Opsiyondur.
Opsiyon da.
Kamera sistemi çok güzel arkadaşlar. Onu da gösterelim. üç yüz altmış derecelik bir kamera var. İçerisi güzel.
Park sensörü iptal.
Ya bundaki güzellik şu abi yani. Her şey elinin altında. O müthiş bir şey.
Sana ait.
Evet abi o müthiş. Yolcu ama bak yolcuyu da artık düşünmüşler.
Bana ait değil.
Böyle bir ekran koymuşlar.
Buraya ekran koyuyorlar aynen.
Hava menfezleri efsane. Arabanın en çok sevdiğin özelliği ne Emre abi?
Bence yol tutuşu ya. Arkadan itişli olmasına göre.
Yol tutuşu değil mi? Yani bu kadar güç var arkadaşlar ama gene de ya çok kontrollü tabii. O yüzden güzelliği oradan geliyor yani. Kontrollü diyorlar. Bakacağız.
Emre abiyle bir tünel maceramız oldu ya.
Hadi ya.
Tabii canım.
Çalıştırıyorum o zaman. Hazır mıyız?
Hadi abi.
Egzoz yok. Standart.
Ama bir şey diyeceğim, dört yüz seksen sekize göre güzel sesi.
Aynen. O zaten benim dikkatimi çekti biliyorsun. Ben direkt arabada egzoz sesi ararım böyle. Farklı abi.
Bir Ferrari'de adaptif cruise kontrol var. İnanılmaz bir şey yani. Ses değişmiyor.
Yok, değişmiyor abi.
Sadece şeyden bu.
Fix. Aynen.
Ha, liftimiz var arkadaşlar. Ön taraf kalkıyor bastığınızda. Evet, cold startımız bitti. Bitti.
Şu an bitti.
Bayağı ses kesildi ya. Ama ses dört yüz seksen sekize göre çok farklı. Yükte daha iyi geliyordur.
Start stop'u buradan iptal ediyorsun abi.
Güzel. Bende öyle şeyler yok.
Kilitleme.
Bende kilitleme var ama start stop yok. Sinyal kollarını bunda daha iyi yapmışlar abi bak. Daha ele rahat oturuyor.
Evet abi, onu diyecektim.
Ve en önemli şey kornayı ortaya almışlar.
Daha
Bu müthiş bir şey ya. Direksiyon şurasından kornaya basmak kadar zor bir şey yok. Korna ortada. Karbon paket opsiyon mu yoksa? Opsiyon değil mi? Ama güzel yakışmış karbon ya. Bu koltuk rengine zaten ben bitiyorum.
detayları güzel. Zaten bu arabanın kombini iş adamı kombini yani.
Tam.
Ferrari'nin bu kombine biniyorsan iş adamı.
Klas, klas Ferrari kombini.
Klas ve aynen.
Kesinlikle. Bana bir şey mi demek istedin abi burada?
Gri işi.
Bizimki kırmızı diye.
Ha- Hayır abi, kesinlikle ya.
Abi şu şu aynadan bakınca motoru görmek ne kadar güzel bir şey ya.
Ferrari'nin rengi kırmızı.
Bak.
Abi sen görebiliyorsun da ben göremiyorum.
Çok güzel bir şey ya. Ya sesi motosiklet gibi çıkmıyor mu ya? Baksana motosiklet gibi çıkıyor.
R bir, R bir.
R bir. Bu ne ya? Çıkalım mı? Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz bir kontrol edelim. Değilsek lütfen bizi zaten anca çıkış mıkış bizim anca size o arada abone olursunuz. Vallahi şu an önemli bir şey yok.
Bek bekleyelim mi?
Sadece çıkıyoruz şöyle gidiyoruz o kadar. Ha?
Bekleyelim mi? Arkadaşları bence bekleyelim.
Bekleyelim. Tamam bekleyelim abi biraz.
Birazcık bekleyelim abi.
Ana ekrana bir geleyim. Ya çözünürlük mözünürlük efsane ya.
Ekrana gel de ben de göreyim şuradaki atraksiyonu ya.
Bir de Türkçe.
Ne atraksiyon yapıyorsun biz de görelim.
Ya şimdi dört yüz elli sekiz ya kullan, kullanayım bir öyle karar verelim. Öyle konuşalım cancım. Evet olduk mu arkadaşlar? Çok teşekkür ediyoruz.
Bence olmuşlardır.
Arı geldi, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arabanın içinde acayip bir akustik yok mu abi ya? Değişik bir akustik var arabanın içinde.
Ses böyle gidiyor abi.
Dö- Dönüyor sanki değil mi?
Geziyor, dolaşıyor, dönüyor.
Arkadaşlar arabanın özelliği tabii ki kanunlardan falan dolayı, ses normlarından dolayı daha doğrusu dışarıya fazla ses vermiyor. Ama içeriye çok güzel bir ses veriyor. Bu arada bilgi ekranları falan çok net böyle okunaklı, acayip. Burada bir bumpy road tuşu var arkadaşlar. Yani engebeli yol tuşu var. Buna bastığınızda süspansiyonu yumuşatıyor.
Lastikler biraz soğuk. O yüzden şu an hep arka gelmek istiyor. Yani kolay değil arkadaşlar. yedi yüz elli beygirin üstünde bir güç var ve arka lastikte bu güç. Hiç kolay değil bunu yere aktarmak yani.
Tutmak kolay değil abi bir de.
Tutmak da kolay değil.
Yani
Ama arabanın öyle bir hissiyatı var ki yani kontrolü çok kolay arabanın. Çok güzel. Hiç yatmıyor ya. En ufak bir yatma, burkulma hiçbir şey yok.
abi bir de gaza bastın o turbolar basmaya başlıyor ya abi.
Acayip.
Böyle
Baksana bak. Sese bakın şimdi arkadaşlar. Bildiğin şey ya, motosiklet. Turbo motosiklet gibi.
hiç şey yok, güç bitmiyor abi. Sürekli böyle geri gidiyorsun arabada yani.
yedi ileri bir şanzıman var bu arada arkadaşlar. Şanzıman inanılmaz hızlı. Yani bir küçültürken anlarsınız sesten bak.
Tıt tıt.
Dokunuyorum.
Bayağı. <laughs> Bayağı iyi ya.
Ya ses her devirde inanılmaz geliyor ya. Şu camı açayım mı sesi bir? Belki buradan.
Allah'ım sana geliyorum. Abi boyun kırar ha.
Abi.
Vallahi boyun kırar bak.
Bu neydi ya? Aa.
Ya ben şu koltuğumu birazcık dikleştireceğim ama boynumu kıracaksın yoksa.
Çok garipti.
Yürüyor be Doğan abi.
Garip yürüyor. Normal yürümüyor abi.
Şimdi ne oldu? dört yüz seksen sekiz. Aha, ne oldu, yalan mı oldu abi şimdi?
<laughs> Ya işte bu arabalar turbo diye hep bir şey gözle bakıyoruz ya arkadaşlar. Lan atmosferik daha iyidir falan. Ya bu otomobillerin hissiyatını artık atmosferik gibi yapıyorlar. Ya devir bandını işte daha fazla tutuyor falan.
Aynen abi.
Ya tabii çift turbo var şimdi bunda. O devirleri falan o kadar güzel ayarlıyorlar ki atmosferik gibi hissettiriyor araba yani resmen.
Güç bitmiyor abi arabada.
Evet abi ya hiç.
Sürekli dolu, sürekli dolu yani.
Arkadaşlar hiç bitmiyor gücü. Yani gerçekten çok garip ya. Yani bak şimdi çıkalım.
Saniyesinde kaça çıkıyorsun Doğan abi? Yani.
Çok garip ya. Bu arada frenler arkadaşlar üç yüz doksan sekiz milimetre, yani dört yüz milimetre neredeyse fren var arabada, ön diski. Karbon ısındığı zaman bildiğiniz zamk yani. Bir bakayım mı abi frene?
Bayağı iyi ya. Abi ben niye böyle oluyorum ya?
Ne oldu abi gene?
Eskisi gibi değilim ya.
Şimdi R'si aldık başkanım. Bakalım arkadaşlar siz sayın iki nokta dokuz saniye olacak mı? Bu arada bu otomobilin önündeki şeyin ismi de S-Duct'tı arkadaşlar. Unuttum söylemeyi. Evet, hazır mıyız? Çıkıyorum.
Hazırız abi. Ben hazır.
Olmuştur herhalde diye düşünüyorum.
Oldu oldu Doğan abi. Çok güzel oldu.
Kaç saniye siz söyleyin arkadaşlar. Ben yüz diye bağıramadım bile yola bakmaktan. Ama neyle tarif edilir bilmiyorum. Yani mermi falan yani öyle söyleyebilirim.
Benim surat ifademe baksınlar zaten tarif ederler abi.
Vallahi mı?
Vallahi bak. Şuralar direkt sırtımda ya. Hatta sırtımı bile delip koltuğa geçmiş olabilir.
Bu arada klima bile açmamışız biz ya.
Dur, koltuğa bak. Bir hava alalım ya.
Çok güzel ses ya.
Turbonun basıncı.
Bak dört binden sonra bak resmen böyle kulaklarım doluyor. Abi şanzıman hızına hayran oldum ya.
Değil mi abi?
Ne biçim hız ya.
Baksana.
Bak.
Hemen.
Arkadaşlar bu videoda çok konuşamıyorum. Çok özür dilerim. Ama benim yerimde kim olsa konuşamaz. Buna emin olun. Bu arada yani arabanın en çok etkileyen özelliği sizi kontrollü. Buna emin olabilirsiniz. Yani çok kontrollü bir otomobil. Kullanımı çok kolay bir otomobil. Ama tabii motoru da efsane. Bu motor iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekizde üç sene üst üste yılın motor ödülünü aldı bu V sekiz. Çok çok iyi bir motor. O yüzden böyle hızlanma değerlerine sahip tabii ki. Ama arabanın kontrolü arkadaşlar
Bir de şöyle bir şey. Aslında o kontrolün yüzde sekseni diyorum o kontrolün. Genelde şey olabilir mi abi? Rüzgar, downforce'lar, aerodinamiği inanılmaz yani.
aerodinamik kesinlikle. Ya bu araba bildiğiniz arkadaşlar Formula bir teknolojisinden, şu önde görmüş olduğunuz o S-Stack işte arkaya kadar uzanan bu Formula bir teknolojisi. Yani yıllardır Formula birde çalışır, Ar-Ge'si yapılmış bir teknoloji. O yüzden de tabii ki yola bu kadar iyi yansıyor.
Zamk gibi yapışıyor abi.
Acayip yani araba
Yani o rüzgar sesini biz duyuyoruz ama hani araba hiç kımıldamıyor. Milimetrik böyle. Yani hiç şuraya gideyim böyle dağılayım falan hiçbir şey yok abi.
hiç acayip, hatta sanki seni şeride oturtuyormuş gibi hissettiriyor yani.
Tabii. Yola bastığını hissediyorsun arabanın.
Oturtuyor yani. Hissediyorsun.
Böyle her gaza basman,
Ya hiçbir otomobilde ben bu kadar hissetmedim aerodinamiği yani. Kolay değil tabii ki abi. yedi yüz beygirin üstünde bir otomobil yapıp bunu yolda tutmak, arkadan itişli olması, bu işler tamam çok mühendislik işleri yani.
yolda tutmak, yola bastırması tabii.
Acayip mühendisliğin geldiği son noktalardan biri diyebiliriz yani bu arada. Abartı olmaz yani bu. Sadece koltukların şekli çok güzel ama bak şu sırt boşluğu kalıyor ya, ben şunu hiç sevmiyorum abi ya. Biraz daha böyle kal bak şurası.
Aynen.
Biraz daha kavrasın beni isterdim koltuk. Bir de tabii ki biraz sert koltuklar ama normal yani hafiflik istiyorsanız buna katlanacaksınız arkadaşlar. Bundan yapacak bir şey yok.
Yok abi bence.
Tek derdimiz bu olsun ya hayatta.
Bence. Abi sıkıntı yok. Şuraya bir tane yastık koyarız ya. Doğan abi şu boşluğa bir tane yastık koyarız.
Ha aynen aynen aynen.
<laughs>
Yok olalım mı?
Olduk zaten abi.
Yok oluyorsun ya, yok oluyorsun. Şuraya bak ya.
Benim kendi arabam bu kadar güven vermiyor, öyle söyleyeyim. Yani ben diyor gazlamak için tasarlandım. Benimle gazlayabilirsin, bir sorun yok. Okey yani. Devam. Bu arada biraz başka özelliklerinden de bahsedelim. Evet gazlıyor artık, bunu anladık. Şu arada arkadaşlar yine burada normal cam var. Polikarbon değil. Normal cam bu. Vur abi. Sese bak be.
Karbon.
Polikarbon mu?
Evet.
Neyse o kadar önemli değil abi. Buradan da hava geliyor vay be.
Evet.
Oradan takip ediyor musun abi?
Abi ben her şeyi takip ediyorum. O G kuvveti var ya, sen gaza bastın da nereye geliyor biliyor musun Doğan abi?
Hadi ya.
Buraya kadar buradan düşüp ağzıma girecek neredeyse. <laughs> O kadar yani.
E, adaptif cruise kontrolü deneyelim mi ya? Bir Ferrari'de bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi. <laughs> Buradan arttırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle müzik sesi de açar gibi arttırdım. Buna ne yapar ki bu kadar hız? Direksiyona müdahale yok ama değil mi? Yok. Dur bakalım öndeki şimdi kamyonu görünce yavaşlayacak mı kendi kendine? Evet bak yüz kırk yaptım. yüz dokuzda duruyor.
Aynen.
doksan dokuz, doksan sekiz, doksan altı. Kamyonun hızına göre ayarladı kendini. Vallahi bir Ferrari'de bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Neyse teşekkürler. Sakinleyelim.
Gerçekten şaka makinesi gibi ya. Hızlanıyorsun ya. Vallahi bak benim artık burada sağda şey oluyorum ya.
Acayip değil mi?
Üşüyorum, kötü hissediyorum kendimi, anladın mı? Lan ne oluyor falan, geriliyorum yani arabada.
Barış abicim çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Emre abimize çok teşekkür ederiz. Sağ olsun. Yani vallahi veriyor arabayı adam, sağ olsun.
Emre Gül'üm. Çok çok selamlar abi.
Çok teşekkür ederiz. Sevdik arabayı açıkçası.
Peki Doğan abi.
Sevmemek elde değil.
Son bir soru soralım, öyle kapatalım o zaman.
Buyur abi. Buyur abi.
Kendi arabandaki ve bundaki.
Abi kendi araban en güzel araba. Hemen cevap veriyorum. <laughs> En güzel araba kendi araban. Ya bu tabii bambaşka bir şey.
Peki bunun en çok neyini sevdin abi?
Abi bu acayip he, kontrol bu arabada arkadaşlar. Handling yani. İnanılmaz abi. Araba yani böyle sanki yıllardır kullandığım bir arabaymış gibi. Acayip yani. Çok kullanıcı dostu bir araba. Çok yumuşak. O güzel. dört yüz elli sekiz de yumuşak ama bu daha başka bir boyutta yumuşak. E işte bu dijital oyuncaklar falan filan ilgi çekiyor. Güzel geliyor insana. Ama her zaman söylüyorum, en güzel araba kendi araba.
Atmosferik mi peki?
Ya atmosferin keyfi bambaşka canım. Bambaşka.
Onun sesi.
Ama bu da ilk turbolar gibi değil. Yani şimdi dört yüz seksen sekizde bir tık böyle atmosferik gibi hissettiriyordu ama bu artık acayip yani.
Evet.
Bayağı ileri boyut evet.
Çığır açmış. İleri boyuta taşımış yani olayı.
Ya turboların devreye girdi.
O zaman şöyle toparlıyorum abi.
Buyur abi.
Atmosferi seviyoruz.
Evet.
En iyi araba kendi araban.
Evet.
Üçüncüsü ne abi?
Üçüncüsü abi, bu iş nereye gidecek?
Abi bu işin sonu yok.
Bu iş nereye gidecek abi? Yani şu anda seri üretim yedi yüz yirmi beygirlik bir araba kullanıyoruz.
Bu işin sonu yok.
Yani nereye gidecek bu iş yani? Bundan üç dört ay önce bunun bin beygirliğini de kullandım yani.
Evet.
Bu iş nereye gidecek ben artık bilmiyorum arkadaşlar. Kendi hayal gücümüzde kalalım biz. Bize, <laughs> bizimki bize böyle beş yüz beygirler falan okey abi ama bu artık başka bir boyut arkadaşlar yani.
Baksana adam kaç senedir bu işi yapıyor, içim çekiliyor diyor. Yani binmediği araba yok hızlı ama içim çekiliyor diyor.
Aynen.
O yüzden.
Ya gel ama gerçekten bak bu sağ tarafta oturduğumda mesela çok arkadaşım da diyor bana Doğan abi. Ya diyor gerçekten diyor Doğan abi kullanıyor ya diyor. Orada diyor kötü hissediyor musun kendini? Diyorum ki tamam direksiyondayken bir şey yok ama sağ tarafta gerçekten o G kuvvetini yiyorsun ya, bir farklı hissediyorsun kendini.
Evet.
Ne oluyor ya falan oluyorsun.
Tabii.
Şaşırtıyor seni. Kullanırken mesela Doğan abi onu hissetmiyorsun. Ama sağ tarafta otururken gerçekten bir geriliyorsun böyle abi.
Tabii abi, mümkün değil ama.
Oha ya nasıl gidiyor bu araba falan oluyorsun böyle için çekiliyor yani.
Tabii tabii. Abi sağ ol, teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Arkadaşlar siz de Huawei MatePad on biri incelemek isterseniz aşağıya linki bırakıyoruz, aklınızda olsun. Videonun başında anlattığımız. Onun haricinde şimdilik hoşça kalın. Gene benim için ütopik bir gün daha <laughs> bitiyor.
Güzel bir gündü yine Doğan abi.
<laughs> Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz de yorum yapmayı unutmayın. Hemen aşağıda bir abone ol butonumuz var. Oradan da kanala abone olursanız çok seviniriz. Biliyorsunuz bizim için vereceğiniz en büyük destek bu.
Olan.
Kendimizi daha çok abone olunca daha iyi hissediyoruz, daha güçlü hissediyoruz. Daha çok şey yapma şevkimiz artıyor. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye.